Demek kraliçe hanımefendi buralara kaçtı ha? Hayırdır?
Üstünüzü aramam lazım. Kraliçenin yanına şu anda sadece temizken girebilirsiniz.
Ben bu saatten sonra kir falan belli etmem. İstiyorsan al hadi. Gücün yetiyorsa al silahımı.
Kraliçenin emri.
Ben kraliçe falan dinlemem. Başıma açmadığınız şey kalmadı, burnum beladan kurtulmuyor. Baskın üstüne baskın yiyorum. Ne temizliğiymiş. Bırak silahımı. Çek elini. Yes. Çekil önümden.
Geç.
Vay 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 vay. Devrik kraliçem. <laughs> Dünyayı buradan da mı yöneteceksin artık? Ha?
Dalga geçmeye geldiysen hemen gidebilirsin Ejder. Bana ciddi bir ortak lazım.
Allah ben etrafta benden daha güçlü, daha ciddi birini göremiyorum kraliçem. Eğer olsaydı zaten bana değil, ona giderdin.
Oturur musun lütfen? Düzgünce konuşalım.
Memnuniyetle. Konuşalım. Mesela sizle tanıştığımdan beri başıma gelen belalardan konuşalım. Kaybettiklerimden, zarar ettiklerimden konuşalım. Hayatında baskın yememiş ben. Her gün baskın yiyorum sayenizde. Bunlardan konuşalım.
Köşeye sıkışmış gibi görünebilirim. Ama unutma. Senin için bir fırsat varsa o hala benim.
Biliyor musunuz kraliçem? Devrik liderler var ya, onların hemen hemen hepsinin son sözleri bunlar olmuş devrilirken.
Saçma sapan konuşma. Evet, yardımına ihtiyacım var. Doğru. Eğer beni Türkiye'den çıkarırsan seni krallar gibi yaşatırım.
<laughs> Siz kraliçe, ben kral ha. Al kralı vur kraliçeye. Kraliçem halimize baksanıza.
Yardım edecek misin?
Tabii ki edeceğim. Ama senden korkumdan değil. Zaten burama kadar belanın içine battım sayenizde. Teşkilat peşimde. Sarı olan bana nefes aldırtmıyor. Baskın üstüne baskın yiyip duruyorum. Başka çarem var zaten.
Teşekkür ederim. Bunun karşılığını misliyle alacaksın.
İnşallah görüşeceğiz. Ferman.
Buyur baba.
Sokaklardaki bütün adamlarımıza haber sal. Şöyle konuşsunlar. Ejderha çok önemli bir nakliyat yapacak. Ama çok önemli. Bugüne kadar taşıdıklarının en değerlisini taşıyacaklar. Avantaları da ona göre olacak. Bu dedikoduyu kanaviçe gibi süslesinler. Her yerde konuşsunlar. Millet sadece bunu konuşsun.
Baş üstüne baba.
Güvenin bana kraliçem. Sen nasılsın Levent?
Eyvallah Ejder.
Fare gibi kapına kısıldık.